Ve bugün sizlerle birlikte Lego Marvel's Avengers maceramıza kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Barton'ın çiftliğindeyiz gördüğünüz üzere. En son Skrull Girl görevine girmiştik. Hemen şuradan görevimize devam edelim.
It's a good thing I can turn into a gorilla.
Geldim. Gel Gorilla Girl.
Really? I came down here with the guys from the Lucky for.
Herhalde yalnız. Dur şu anda değil. Sen de değil şu an. Olay sende değil. Oo tamam sende olsun, hadi gel. Hadi gel seninle başlayalım. Gorilla kız. Gorilla kız diye şey mi olur lan?
I came down here lucky for.
Tamam anladım. Ne? Elbise. Elbiseye ihtiyacım var. Elbisenin olmadığı için şeyi goril mi oldun? Ne oldun?
Do you have time for a little emergency landscaping?
Şuradan. Gel canım Skrull Girl'cüğüm. Skrull'cüğüm, Girl'cüğüm. Anam yanlışlıkla karakter açtım. Bu ne tip lan? Anam! Bu ne? Bu ne lan? Allah'ım şaka gibi. Ant-Man oldum bildiğin. Bu arada bu oyunda Ant-Man de var ama hem lastik adam hem Ant-Man hem de hızlı gidiyor. <clears throat> Şaka gibi ya. Lastik kadın, pardon lastik adam diyorum. Bu ne tip ya? Bu ne tip abi?
Time for a little emergency landscaping?
Uuu süzülüyor da aynı <laughs> zamanda. Yani, uuu bayağı da bir büyüyor.
Face front. This looks like yet another perilous predicament.
İyiymiş. İyiymiş. Çok iyiymiş. <coughs> Yanlışlıkla açtık be karakteri. Ama iyi bir karaktermiş yani. <clears throat> Bayan Marvelcik. Yemin ediyorum çılgın çıktı ha karakter. Al buldum donunu. Donunu buldum. Donunu buldum kız. Paniğe gerek yok. <clears throat> Şurayı bir ateşe vereyim ben. Woo! Çok güzel uçmuyor mu abi? Çok iyi. Çok hoşuma gitti. Ve bir halta yaramadı. Ha, buradan da kolunu da çekiç mi buldum, ne buldum? Çekiç buldum hakikaten. <coughs> Çekicini de buldum kız. Geliyorum.
Nothing to do on this farm.
İçeride herhalde. Şunu bir çekersen çok hoşuma gidecek çünkü şurayı bir çekeyim bir. Şurada bir herhalde altın lego var. <clears throat> Çek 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 çek, adamsın sen. Atamıyor mu? Öf, yazık oldu ya. Şöyle at. Heh. Açtın mı? Diğerlerini de mi açmam gerekiyor? İçeride.
Açarız. Ayıp ettin yani, ne ki? Ne ki yani? Ha bu arada şuradaymış. Dur dur gördüm. <clears throat> Yakaladım. I'm gonna catch you. Gidiyorum şu göreve bir gideyim. Goril kıza. Gorilla girl. Goril kız diye şey mi olur ya?
Don't take too long, okay? I might have fur in this. Yep.
Gorilla girl. Goril bayancık. Geldik. Burada ne gibi görevler var? Ne gibi görevler var? Şuradan değişirsen sevineceğim. <clears throat> Kod çöz bakayım, hadi bakayım. Kod çöz de dışarıdaki şeyi açalım. Lego şeyi, tuğlasını. Çözdüm, çözdüm, çözdüm. Çık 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 çık. <laughs> Al. Furti money. Tamam, son bir kablo daha var. 7000 param olmuş be. Ne para kastım be. Hepsini harcayacağım. <clears throat> Hı hı. Nerede son görev nerede? Şu örümcek ağlarının 6 tanesini kırmam gerekiyor. Neden bilmiyorum ama kırmam gerekiyor. Herhalde bana bir altın Lego falan verecek. Güzel. Örümcekler de hep yere düşüyor yani, yazık oluyor. O ne lan, orada bir <laughs> kağıt çıkıyor kendi kendine. Kendi içinde gardırop kendi içinde mücadele veriyor ya. Barton'un kendi çiftliğini mahvediyor. Evet, güzel bir şovdasınız şu anda. Barton'un çiftliğini mahvetme şovunda. Şurada bir sanki yok. Nerede? İki tane daha ağ kırmam lazım. Ama bulamıyorum. Güzel. Aha, bir tane daha buldum. <coughs> Şurada o da. Sonuncusu da şurada. Lego parçası verdi. Güzel. Güzel güzel, iyidir. Yalnız dışarıda bir yerde hala bir tane açamadığım yer var. O kafama takıldı şu anda. Nerede o? Lan bir çık. Çık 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 çık. Çıkamadım bir türlü. Ha şurada dur. Buradan gidiyor. Aynen. Barton. Ne yapıyorsun lan çatıda? Oğlum. Çatıda ne yapıyorsun oğlum ya? <laughs> Kendinize gelin ya. Sen ne yapıyorsun asıl? Human Torch. La ne adamsınız ya. 2 dakika yerinizde duramıyorsunuz ya. Bir başıboş bırakmaya gelmiyor sizi de.
Geldim geldim, aldım. Aldım aldım. Şu görevi de yapayım. Yapayım da. Ama bunu Hulk'la yapacağım lan. Bunu Hulk'la yapacağım. İçimde kalmaz. Hep Hulk'la şöyle bir görev yapmak istiyordum. <clears throat> Hadi Hulk yardır. Hulk da hızlı koşuyor ha. Hızlı koşmuyor. Bildiğin maymun gibi sekiyor. Sekiyor. Vah, vah, vah. <laughs> Hulk'u da maymuna benzetmek. Ama gidişi goril gibi değil mi? Yani hızlanınca öyle gitmiyor mu?
Worry, Devil. I won't let them
Du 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 du. Bu bölümde Barton'un çiftliğini tamamlayabilir miyiz? Bence tamamlayabiliriz ya diye düşünüyorum.
Time for a little emergency left.
<coughs> Lan ne gittik be. Du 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 du. Bastır Hulk'cum, yürü. Şeye, Romanoff'u sevdiğini gösterebilirsin bu sayede. Buş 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 diye kaldım. Ne bileyim, koşa koşa gidiyorsun işte, daha ne yapacaksın? Nasıl gidiyorum be? Hulk ne yapıyorsun Hulk, kendine gel. Haydi lan, ne bitmez şeymiş lan. Ha, bitti.
This farm.
Heh. Pick up truck. Pick up tırı geldi. Ne çok araba açmışım hemen. Şurayı bir açalım. <clears throat> Burada bir şey var. Burada bir şey var. Kaptanla ilgili bir şey var burada. <laughs> Kaptan Amerika. Human Torch'tan Kaptan Amerika'ya geçmek çok tuhaf oluyor. Çünkü filmde de ikisini aynı kişi oynamıştı ya. Bana biraz tuhaf geliyor. Uuu, güzel. Lego parçası. Al onu Hulk. Al onu, alırsın sen. İşte bu bebeğim ya. Seni seviyoruz Hulk. Hulk seni seviyoruz. <laughs> Şurada bir dövüşeyim dur. Dur dur, şununla dövüşeyim lan. Thor'la dövüşeyim. Thor, Jane Foster'la dövüşeyim. Gel. <coughs> Sen Reptil'in kardeşi misin? Sen tam Reptil'in kardeşi gibi tip var sende çünkü. <coughs> Hadi koçum hadi ya, seninle mi uğraşacağım? Haydi. Hadi canım benim. Hadi işim gücüm var. Bak Hulk bekliyor bak. Abim bekliyor. Hadi.
Oh be. Conan Mount. Junon Mount. Nasıl bir okunuyor lan o?
Do you have time for a little emergency landscaping?
Conan Mount diye bir şey. <clears throat> Mantis. Sen kimsin? Mantis kimsin?
I was well.
Sana yardım ederim canım, ayıp edin. Ne işin varmış?
As shall we give this bush a trim?
Bu ne lan? 4 tane bunları mı kıracağız? Ayıpsın. Ayıpsın ya, hemen hallederiz ne sanki. Ne dikkatli ol diyor bana. Ne dikkatli olacağım lan? Ne dikkati? Dikkat neymiş? Burada Jane Foster Thor şeysi var. Vers varyasyonu var. Adamı fitil etmeyin.
Time to weed out the bad seeds.
Şuradan aha da. Tamam mı kız?
But enough.
Mantis ne la? Mantis diye tip mi olur oğlum? İsim mi olur? İsim kıtlığından.
Nothing to do on this farm, except all those cool puzzles and stuff.
<clears throat> Sen kimsin? Butterball.
Boy, was I excited. Oh, but hey,
Snapchat. <laughs> Görevin ismi Snapchat.
where'd that darn cat get to? So many awesome places to sleep on a farm.
Kedi.
Maybe in that barn?
Kedi arayacağız. Güzel. Güzel. Güzel, kedi arayışındayız. Güzel. Kesin içeridedir o. Dama girmiştir o. Tabi Marta'yı ya. Abazan kedi seni.
There he is. All right, Sam.
There he is. Sam sakin kal.
Hey, Sam, where you going?
Mal. Kediye ne yapıyorsan kaçtı gitti kedi. Ne where you going diyorsun. Kedi senden bıkmış, lanet olsun diyor. Ben diyor azdım abazayım diyor.
I don't ever get tired.
Mart ayında kedileri yalnız bırakın ya.
Cats like high places, right? Sam's up a tree somewhere.
La mal, aha burada burada. Aha burada.
Easy now, Sam. Quick, Hulk.
Hulk al şunu. Al şunu Hulk. He, fotoğraf çekilmek istiyor. Ay psikopata kes.
Oh, awesome!
Awesome, awesome. Butterball. <laughs> Gerizekalı ya. Awesome, awesome diye geçinip duruyor. Dur ben bir Hulk Girl almıştım. Nereye gitti lan o? Hulk Girl diyorum. Godzilla şey Girl, Godzilla Girl. Nereye gitti o? Nereye tuz oldu? Lan Lost oldu kız. Mantis sen nasıl bir tipsin lan? Uçuyor mu? Yok. Bu ne? Senden bir halt olmaz. Geç. Geç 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 geç. Şuna gidelim. Yapalım şunun görevlerini. Skrull Girl'ümüzün, canımızın, ciğerimizin, tatlımızın. Ben bu bölümde şeyi bitiririm. Barton'un çiftliğini. 5 tane sincap bulacağım. Ayıpsın ya hemen sen. Sen yeter ki iste tatlım benim. <clears throat> Sen bizim her şeyimizsin ya. Ayıp ediyorsun ya. 5 sincap senin köpeğin olsun.
La. Şu bitkileri bir kırın abi. <coughs> Bu arada şunu bir tamir edersen Iron Man'ci çok sevineceğim. Çok sevineceğim de tamir etmek için içeri girmen lazım önce. İçeri giremiyorum ki. İçeri giremiyorum. Tamam, sincap buldum da içeri giremiyorum. Cam dışından mı tamir edeceksin? Ne yapacaksın? Aa, kazarak gireceğim. İyiymiş. Nereden gireceğim? Nereden gireceğim? Dur, önce şunu girmem lazım. Tamam, fark ettim, kazarak gireceğim de nereden gireceğim? Neyse ben ona girerim ya. Neyse tamam. Şöyle devam edelim.
Worry, Devil. I won't let them take you away.
Burada bir yerde dur sincap. İşte burada canım benim tatlı sincapım. Şu da burada. Devam edersek. Aha da burada bir yerde. Dur dur Stanley'i kurtaralım dur.
Uh-oh, this wasn't in this month's bullpen bulletin.
<clears throat> He, tavukları şuraya alacağım. Güzel. Tamam tamam tamam. <laughs> Tavuk olduk ya. Tavuk oldum. Tavuk oldum. <laughs> Tavuğun zihnine girmek nedir abi? Tam hiç akıl işi değil ya. Kuş Bey'in tabiri bu olsa gerek. Stanley nasılsın? Kurtuldun mu?
I think this cements Stan the Man as the king of cameos.
Tamam tamam, o dediğinden Stanley ya. Ben de anlamıyorum senin dilinden ama. Evet, o dediğinden olabilir. Katılıyorum sana da. Ben bunları vururum. Son bir tane daha mı? Al hadi vurdum. Hadi şu da var. Bu arada bu sincap... Aha, sincap buldum, tamam. Geliyorum kız. Geliyorum. Skrull girl. Canım ciğerim benim. Geldim.
Monkey Joe!
Bakıcı. Ya sesin çok güzel ya.
There we go.
Ve hiç şey anlaşılmıyor. <laughs> Ben bunu nasıl yapacağım? Önce yerini bulmam lazım. Bulmak için kesin şu yakınlarda bir yerdedir ya. Şöyle bir kuş bakışı bakayım. Şunun altındadır kesin. Değil mi? Değil. O da iyiymiş.
Neyse bulurum ben onu.
Don't worry, Devil. I won't let
Sen kimsin? Burada bir görev daha var ama Hulk lazım. Dur. Hulk, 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 Hulk. Nasıl Hulk olamam? Nasıl olamam? Ne demek olamam lan? Heh. Ben Hulk olacağım diyorsam Hulk olacağım. Bu kadar basit. Kimse Hulk'u engelleyemez. Ultron bile. Egghead, yumurta kafa. Güzel tabir. Tabir uyuyor, hoşuma gitti. Dur, ben bu bölümde buraya bu şeyi bitireceğim ya, dur. Dur Skrull Girl. Madem diğerini açtık. Kaz bakayım şurayı. Diğer Skrull Girl'ü açtım. Bu daha genç bir hal gibi ya da daha çocuk mu diyeyim. İşte genç aynı hesaba geliyor. Aynı işlem mi? Her şey aynı. Aynı şey atıyor. Basılı tutunca şey geliyor mu? Geliyor. Aynen. Aynen. Şuradan devam edersem. İşte bu bebeğim. Şunu önce şu, tamam. İndirelim. İndir onu. Quicksilver için bir şey. Tabii ki de. Bir platform. Ama Quicksilver olmayacağız. Spitfire olacağız. Bas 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 bas. Ne yaptı lan? İyiymiş. İyiymiş, iyiymiş. Çok daha iyiymiş. <coughs> Tabii şu gelse. Gelmedi. Şu anda bekliyorum ama olmuyor. Niye olmuyor bilmiyorum. Neyse. Neyse ben onun bir yolunu bulurum. Diğer görevlerimizi yapalım. <coughs> Diğer görevlerimizi yapalım. Şunları mı kıracağım? Şimdi bu kutuyu açmam lazım. Anladığım kadarıyla. Ancak nasıl açacağımı bilmiyorum. Çok güzel.
Şuradan gelelim. Neyse neyse. Bir türlü görevleri yapamıyorum şu anda. Şu anda çok sinirim bozuldu. Şuradan <sighs> Barton. Çiftliğine ok atacağım senin Barton. Bisiklet ateş etme Barton. Yapma bunu Barton. Gözünü seveyim, yapma bunu Barton. Şuradan görünmez bir karakter. Romanoff'u alalım. Ay kitleyecekmiş canım benim bir tarafım. Kıçım. Geliyorum geliyorum, dur dur, az önce gördüm bir şey gördüm, dur. Şu karakterden. Aha da burada. Ver elektriği, şuradaki şeyi de alalım artık. Ouch. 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 Tamamdır. Alev aldı her taraf, her taraf alev aldı, alev aldı. Barton çiftliğin yanıyor. Barton yetiş Barton. <laughs> Hop, tabi arızalıydı o. Sürüm sürüm. Barton ya, insan bir çiftliğine bak ya. Shield'dan bir ayrıl, bir ailene bak, geri zekalı ya. Ne adamsın Barton ya. Açıldı mı? Açsanız oğlum şunu. Allah Allah. Tekrar mı elektrik vereyim? Tekrar vereyim, tekrar, aynen. <coughs> Ver elektriği, ver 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 ver. Bu sefer olması lazım. Bu sefer olacak, inanıyorum falan filan. Heh, oh be. Aynen. Bu sefer oldu dediğim gibi. Azıcık Quicksilver oynayak ya. Bu oyuna Spitfire, Spitfire. Bu ne? Laura Barton. Barton'un eşi. İyiymiş. Yalnız şurası kafama takıldı. Bura niye gelmiyor bana bir türlü? Ora kafama takıldı şu anda. He, şimdi basacağım. Şu an olacak. Ha, geldi, tamam. Tamam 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 tamam. Hop. 2, 1. Jackpot. Aç bakayım, sağ olasın. Şimdi buradaki görev yok. Oradaki göreve geleceğim. Şurada 2 3 tane bir şeyimiz var. Neymiş? Şimdi bunu yaptım. Tamam. Bu görev değil. Ev içinde mi o? O ev içinde mi? Nerede o? Son görev. Bir tane daha görev var. <clears throat> Ya uçan bir karakter verin bana lütfen. Lütfen lütfen lütfen. Falcon uç, Falcon, Falcon uç. Uç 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 uç, delireceğim, uç. Şurada bir şey görev var. Tamam. Burada bir şey var.
Ama nerede? Ama nerede? Ev içinde herhalde ya. Oğlum ne yapıyorsunuz ya? <laughs> Nasıl açacağım la ben onu? Kafam takıldı o karaktere bak şimdi. Başım da döndü. Hadi. Aa, burada donduracağım bir şey varmış. Dur lan. Belki de yarım saattir boşa dolanıyoruz. Dondur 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 dondur. Bunun içinden mi çıkacak lan yoksa? İki tane bir şey donduracağım, dur. Diğer su birikintisi nerede? Diğer su birikintisi, su birikintisi, su birikintisi. Dur ben onu bir bulayım. Evet, şu göreve de gelelim hemen. O şey suyu buldum ben, bir saniye ona geleceğim. Hemen şuradan şu görevimize geçelim. Şöyle bir şunu da yapalım. Hazır şey zamanı gelmişken. Koş kız, koş kız, koş kız. Şuradaymış. Ben bunu nasıl göremedim? Kör müyüm neyim? Tövbe tövbe. <clears throat> Ben bunu nasıl göremedim ben de bilmiyorum ama oluyor işte arada. Arada oluyor. <coughs> Tamir et, tamir et, tamir et. Ha işte budur ya. Canını yediğim benim. Değiştir şu karakteri. Çık şuradan. Çık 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 çık. Çık, al onu. Al Lego parçasını al. Al al al. Heh, bravo. Ne kadar da yeteneklisin sen. Bravo sana. Şuradan şöyle çıkarsak. Vay be, görüyor musun nasıl çıkabiliyor? Aa, buna da şuna şöyle vuruyormuşuz. Çok salakça bir şey. Su borusuna niye vurduruyorsun ki beni ya? Çünkü kendini akıtsana suyu. Allah Allah. <clears throat> Hadi. Evet, işte bu. <coughs> Çatıyı dondurdum, güzel. Çok güzel. <coughs> Flame on diyecektim, yanlış karakter. Hawkeye, Kate Bishop. Bu ne? Kate Bishop Hawkeye. O nasıl bir tip la? Dur dur merak ettim, dur. Dur merak ettim. Hawkeye'in bayan versiyonu herhalde. İyiymiş. Aynen, çizgi romandan herhalde bayan versiyonu bulmuşlardır. Neyse. Videomuzun sonuna geldik diyelim. Bir de şu mal yumurta <laughs> kafa açıldı. Barton'ın eşi. Hanımı. Goril nerede? Goril. Gorilla bir tane kadın vardı. Goril kadın. Bulamadım gerçi şu anda onu ama. <clears throat> Her neyse.
Luke Cage, The Others. Ragnarok geç. Gorilla Girl. Aha da burada. <laughs> Önce kalçadan çıkıyor. Tuhaf bir tip. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Umarım keyif almışsınızdır. Barton'un çiftliği de bir bölümde bitti. Bize de tebrikler bu arada bir bölümde bitirebildiğimiz için. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı, yorum atıp paylaşmayı unutmazsanız <laughs> sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok bakın. Bye bye.